İnternet, telefon, işte aldığımız paketler, işte yaygın olarak bir kuruluşa e, gidiyoruz, sözleşme yapıyoruz. Sonra hoşnut olmayan durumlar var. Ya ben ayrılmak istiyorum diyorsunuz. Sizden yüksek meblağlarda ücret istiyorlar. Ciddi bir sorun, siniri bozucu bir durum. Bunun üzerine bir konuşalım. Kiminle? Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi Avukat Baki Öztürk bizlerle birlikte. Baki Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yeşim Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Vallahi sinirlerimiz bozuluyor.
Merhabalar.
Ciddi bir sorundan bahsediyoruz. Günden güne de şikayetler artıyor. Cayma bedeli isteyebilir mi şirketler efendim? Hemen bu soruyla başlayayım ben.
Tabii yani bahsettiğiniz gibi aslında hepimiz e, yeri geliyor G S M operatörlerinden telefon hizmeti alıyoruz e, konuşabilmek adına. E, hepimiz artık internet aboneliği alıyoruz. Ev, evlerimizde uydu T V'ler bulunuyor. Baktığınız zaman ortada iki yüz milyona yakın bir abonelik durumu var. E, ve bunların hepsi de aslında e, bir kapsamda, taahhüt kapsamında yapılmış sözleşmelere dayanıyor. E, burada cayma hakkı aslında tüketicinin e, net bir şekilde bilmesi ve kullanırken de en doğal şekilde yararlanabileceği haklardan birisi. Şirketler, özellikle sağlayıcı firmalar biraz daha burada e, vatandaşlarımızı yanıltıcı durumlara girebiliyorlar ve e, hakları olmadığı halde hukuka aykırı şekilde ücretler talep edebiliyorlar. Bunların önüne geçebilmek için de aslında vatandaşlarımızın haklarını net bir şekilde bilmeleri gerekiyor. Hangi durumlarda cayma hakkının e, kullanıldığında herhangi bir ücret ödememesi gerektiğini vatandaşlarımızın bilmeleri ve bunlar noktasında bilinçli olmaları aslında e, hepimizi mutlu eder.
Hı hı.
E, bu konuyla alakalı e, kanunumuzda zaten emredici hükümler bulunuyor. Aynı şekilde abonelik sözleşmeleri yönetmeliği var. E, burada düzenlenmiş durum var. Ve cayma hakkının kullanımında aslında bizim karşımıza bir yıllık bir süre çıkıyor Yeşim Hanım. Bu bir yıllık süre
Bir yıl dolmak zorunda mı?
Ee, şöyle durmak zorunda olmasından ziyade yapmış olduğunuz taahhüt eğer bir yıl ve üzerinde ise e, hem tüketicinin korunması hakkındaki kanun hem de abonelik sözleşmeleri yönetmeliğinin on altıncı maddesi diyor ki belirsiz süreli veya bir yıl ve daha üzeri e, yapmış olduğunuz taahhüt aboneliği sözleşmelerinde caymak istediğinde vatandaş hiçbir şekilde cezai bedel ödemez, gerekirse de bir gerekçe göstermesine gerek yoktur. Yani sizin bir yıl üzeri, bir yıl ve bir yıl üzeri bir e, taahhüt aboneliği sözleşmeniz varsa istediğiniz zaman bundan bir gerekçe göstermeden ve herhangi bir ücret ödemeden cayabilirsiniz.
Öyle olmuyor ama.
Ancak evet, yani dediğiniz gibi biraz daha e, herhangi bir şekilde caymak isteyen vatandaşa veyahut da e, yararlandığı hizmetten düzgün e, bir hizmet alamadığını düşünen bir vatandaşımız bundan ayrılmak istediğinde hemen bir cezai bedelle veyahut da e, cayarsanız e, çok daha e, yüksek meblağlarla karşılaşabiliyor.
Hı hı.
Çünkü taahhüt dendiği zaman taahhütlü sözleşmelerde şöyle bir durum var. E, siz tüketici olarak e, belirli bir süre bu e, hizmeti kullanacağınız sözünü veriyorsunuz ve bu noktada da size sağlayıcı firma aslında indirim yapıyor. E, yapmış olduğu indirimler birçok vatandaşımız tarafından aslında e, çok da inandırıcı gelmeyen indirimler. Çünkü normal abonelik sözleşmelerinde beş yüz T L'lik olan e, ücreti biz size yüz T L'ye vereceğiz bu taahhüt kapsamında deniyor.
Hı hı.
E, arada bir uçurum var. Ancak e, siz iptal ettirmek istediğinizde bu sefer kullanmış olduğunuz yüz liralık bir e, paketten bakıyorsunuz e, binlerce lira ödemek zorunda kalma durumunuz olabiliyor.
Zaten iptal ettirmek de ayrı bir sorun.
Ancak
Bir türlü iptal ettiremiyoruz.
tabii yani e, orada da aslında büyük sıkıntılar var. Çünkü e, müşteri hizmetlerinde çağrı merkezleri aradığınızda e, dakikalarca hatlarda bekletiliyorsunuz. E, bununla alakalı da aslında bir yönetmelik var. E, elektronik haberleşme ile alakalı e, hizmet sektörünün iyi bir şekilde ilerlemesi için aslında sizin e, müşteri temsilcisine altmış beş saniye içerisinde canlı bir şekilde bağlanmanız gerekiyor.
Hı hı.
E, buna bile uymadıkları bir husus varken, e, dediğiniz gibi iptal ettirmek zorken bir de e, haksız yere kesilen ceza durumları olabiliyor, para isteme durumları olabiliyor. Ama vatandaşlarımız bir yılın üzerinde olan tüm taahhütlü abonelik sözleşmeleri, internet sözleşmesi olabilir, yapmış oldukları G S M operatörleriyle sözleşmeler olabilir. Bunları gerekçe göstermeksizin istedikleri şekilde iptal ettirebilirler.
Hı hı. Ne yapmam gerekiyor?
Bir diğer önemli husus var.
Benden e, ücret talep edilirse ben ne yapabilirim bir vatandaş olarak?
Tabii burada e, herhangi bir şekilde icra takibiyle karşılaşabilirsiniz. Özellikle böyle durumlarda biz diyoruz ki elinize tebligat geçtiği takdirde bir hafta içerisinde, e, yedi gün içerisinde hemen e, bu takiple alakalı itirazlarınızı yapın ki icra takibi dursun.
Hı hı.
E, bununla alakalı olarak e, yine B T K'nın yani Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun internet sitesinde e-devlet şifreleriyle şikayetlerini iletebilir vatandaşlarımız. Alo yüz yetmiş beş tüketici danışma hattını arayarak bununla alakalı bilgilerini iletebilir ve şikayetlerini iletip bu denetim mekanizmasının sağlıklı bir şekilde yürümesini sağlayabilir. Eğer bir ceza ödeme durumu olmuşsa da böyle bir durumda da yapacakları husus, e, tüketici hakem heyetlerine başvurarak burada yapmış oldukları, e, gereksiz ve hukuka aykırı ödemeleri geri iade alabilirler.
Hı hı.
Eğer otuz bin liranın olduğu takdirde de tüketici mahkemelerine başvurabilirler.
Hı hı. Diğer bir husus diyordunuz.
Ki vatandaşlarımız haklarını bilsin.
Evet, bir diğer husus demiştiniz.
E, diğer, evet,
Ee, ben araya girip soru sordum size. Kusura bakmayın, buyurun.
ha, olur mu ne demek? E, şöyle ki e, bir yılın altında olan sözleşmelerde de aslında vatandaşlarımız gerekçe göstererek, yani eğer size hizmet sağlayan firma, e, sunmuş olduğu hizmette herhangi bir sıkıntı yoksa, e, bu durumda tabii ki cayma hakkına yönelik bazı bedeller talep edebilecek. Ancak burada sizin almış olduğunuz hizmetin kalitesinde bir sıkıntı varsa veyahut da size verilen sözler yerine getirilmiyorsa tabii ki yine cayma hakkını net bir şekilde kullanabilirsiniz. E, burada aslında yine kanunumuz tüketicinin lehine olacak şekilde düzenlenmiş hususları barındırıyor. Eğer bir yılın altında, örnek veriyorum on bir aylık bir sözleşmeniz var, e, ve yapmış olduğunuz sözleşmede siz yedi aylık, e, kullanım sağladınız.
Hı hı.
Ve belirli indirimle bu taahhütü yerine getirdiniz. E, aldığınız hizmette siz yedinci ayda vazgeçtiğinizde, ancak burada şunun altını çiziyorum. Eğer e, bu hizmeti sağlayan firma size hizmeti düzgün bir şekilde ve sözleşmede yer alan e, net haliyle düzgün bir şekilde size hizmeti sağlıyorsa ve yedi aylık sürede siz vazgeçtiğinizde burada hem e, geri kalan dört aydaki ücretlere bakılacak hem de yedi ayda size sağlanmış olan indirim, eğer internet kullanıyorsunuz genellikle kurulum ücretlerinin alınmadığı, modem ücretlerinin olduğu hususlar olabiliyor.
Hı hı.
Burada iki e, ayrı yedi aylık ve dört aylık kısımlar toplanacak ayrı ayrı, tüketici lehine hangisi varsa oradaki uygulanacak. Yani fiyat olarak hangisi azsa bu sefer cayma iadesi olarak da e, bu ücret tüketici lehine uygulanacak.
Peki.
Ancak dediğim gibi bir yılın üzerinde olan bir durum var. Vatandaşlarımız istedikleri zaman e, bu cayma hakkını net bir şekilde kullanabilirler.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Sayın Öztürk, katkılarınız için iyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Tüketici Konfederasyonu Hukuk Komisyonu üyesi Avukat Baki Öztürk'le konuştuk efendim. Bu abonelik sorunu, cayma bedellerini masaya yatırdık.